Merhabalar, Kuzey Yıldızı otuz sekizinci bölüm kamera arkası görüntüleri sizlerle.
Arkadaşlar merhabalar, şelaledeyim. Şelaleye geldim. Ee, geçenlerde şehir içinde dolaşırken bir takım arkadaşlar yanımdan geçmişler işte. Bu güzel kokunun sebebini, yani parfüm kullanmamama rağmen demişler ki nasıl bu kadar temiz ve pak kokabiliyorsunuz? Arkadaşlar işin sırrı şelale. Şelalede duş alıyorum. Suyun tazyiğiyle, tazyini yiyince vücudum kir pas hiçbir şey kalmıyor zaten. Öyle bir anadan doğma güzel bir koku şey yapıyor. Sırrım bu yani. Şelale, şelale style. Sağ ol. Sağ ol.
Açtın aramı, kalbim yaralı, gönlüm yaralı, en güzel yarınlarla sen açtın aramı.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Bilmiyorum. Telefonla konuşuyordu abi. Ama sen başka bir kollarda. Sana
Ya inanmıyorum sana.
Sen çok kötü bir insansın.
Samet! Samet!
Şimdi doğru söylüyorsun. Öyle bir şey dedin mi demedin mi? Işığın ters şu an.
Sevgilim olsa öyle bir şey yapmam. Çünkü ben sığ bir insan değilim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Abi niye trip atıyorsunuz bana? Niye hepiniz bana trip
Evet. Ne yapıyoruz Cihan?
Bir Kuzey Yıldızı gecesi daha ve tabii ki bahar.
Nahide efekti.
Az önce sen sevgiline o fotoğraf ne diye hesap mı sordun? İkizim. Pardon. Pardon. Pardon bakar mısın? Topuzum var.
İki tane konfeti alalım.